Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yerde Lav var. Bir günlüğüne Yerde Lav var oynuyoruz. Karşımda da Miray var. Hadi bakalım. Bir günlüğüne. Video çok uzun ol ol olmayabilir. Bir günlüğüne dedik ya. Uy.
Biraz önce aynı videoyu çektik ama yanlışlıkla
Ama işte yanlışlıkla bir tane sorun çıktı. Kamera yerinden çıktı. Onun için Miray da burada kendine şuraya geçmek için ya da şuralara bir yerlere kendine yol yapıyor. Spider-Man. Kanka nereye geçeceksin? Şu koltuğa falan mı? Ee, öyle nasıl gideceksin mesela?
yüzlere yok.
Kamerayı tut derim ha, ben de geliyorum. Üzüm toplayacağım. Kanka al.
Bekle kanka, ben bir geçeyim de. Hop. Dengeli bir tane köprü yaptık.
He?
Çok güzel dengeli bir tane köprü yaptık değil mi kanka?
Evet, kesinlikle düşmeyiz buradan.
<laughs>
Az kalsın düşüyordum, yemin ediyorum ha.
Fısıs İsmail. Oh.
Gördüğümüz çabayı görüyorsunuz. Nasıl İsmail?
Aha üzüm.
Arkadaşlar şimdi üzüm toplayacağız.
Üzüm kötü müdür ya?
Bakın.
Kanka ben sıkmalı üzüm istiyorum.
Şöyle temiz. Baksana şuna. Bu ne abi ya? Ya yapma şu şeyi ya. Direkt kabuğuyla yut anasını.
Ha. Çok kötü. Millet bir dakikaya anca video girişini yapıyor. Şu an kadar biz ne yaptık ya iki dakikaya kadar. Kanka terledin.
Ben de terledim.
Terledin diyorum zaten.
Ya terlediğimi biliyorum ki geri zekalı.
Al tut.
Bekle.
Sen kendini çekiyor.
Aynen. Ananı.
Nasıl girdim ya?
Kanka.
Kanka dur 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 dur. Gelmem gerek, gelmem gerek, gelmem gerek.
Niye?
Bekle, şuradaki sandalyeyi alacağım.
Aha. Ananı düşüyordum bak. Sandalyede aralı.
Ver lan! O benim.
Hı? Kanka yine bir tane şurayı falan şuraya falan yol yapalım ya da buraya. Onu nasıl alacağım mesela? Onu nasıl düşüneceğim?
Ben alırım. Bana inanıyor musun olacağıma?
İnanıyorum kanka.
İyi ki inanıyorsun ha. <laughs>
Kanka hortuma basarak alabilirsin.
Bacağım yere değmiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar değmiyor.
Bu ne? Bir bir açılsan şılap diye yüzüm su olur. Şu.
Hadi
Ben onu hiç düşünmemiştim işte. Kovboy, kovboyluk yapıyor.
Ha,
Dı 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 dı. Erkeklerin asma gücü de...
videonun başlığı şey olsun. Miray Korsancılık koyuyor.
Dı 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 dı. Aynen, başlık resmen öyle olsun, daha güzel olur.
Miray kovboyculuk oynuyor.
<laughs> Hatta ha.
Ya gelir mi bilmiyorum.
Ya kanka gelir ya. Gel, aynen çok güzel geldi şu an.
Bence de.
üç dakika oldu da.
Hadi sen hadi.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Komik bir.
Hadi bunu atarsan abone olsunlar, tamam mı?
Arkadaşlar Miray bunu atarsa hepiniz abone oluyorsunuz.
Abone olsun.
Ha, hadi abone olun ama Miray eğer onu çekerse abone oluyorsunuz. Yani challenge, eğer çekersek abone olun. Lütfen.
Efendim? Tamam.
He, bak bu da bebek, bu da bebek var. Onu uyuması için sessiz olmak gerekiyor.
Tamam.
Çekti ve arkadaşlar abone olma o, abone olmayanın evine atom bombası düşsün.
Arkadaşlar bu arada ayağım yere şöyle
<laughs> Tabii ki de böyle.
beğenenin e, bu videoyu beğenenin annesi uzun yıllar yaşasın.
Evet arkadaşlar, normal yorumcu primiyle devam etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yıkıp yakıp at. Kanka. Kanka. Kanka şuraya koy şeyi. Bak şuraya. Şuraya.
Bir şey diyeceğim, biz bunu neden yaptık?
Ayaz vurur yine. <laughs> Kanka sandalyeyi çek bak. Sandalyeyi bana çek şu ortaya da bu sandalyeyi koy. Nasıl? Ha?
Bekle.
Ayaz vurur yine. <laughs> Bu sandalyeyi bana çek kanka. Ortaya da şu sandalyeyi koy.
Çiçek çiçek çiçek.
Diçiçi ya. Ayaz vurur yine donar umutlar. Susmamı istiyorsanız like atın. Tövbe yarabbi bi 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 bi.
Ne oluyor? Yüz yüz çiçek.
Ne yapıyorsun? Twerk atıyor amına.
<laughs> Şuraya sıkıştı amına koyayım, dur.
Lan orospu. Tövbe tövbe. Kanka da kameraya tut kamerayı. Kamera dediğimiz de telefon arkadaşlar. Bye bye bye. Ayaz vurur. Yemek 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 istediğimizde buraya gidiyoruz arkadaşlar. Üzüm toplamak için.
Hmm.
Evet, çok güzel yemek.
Yeme ihtiyacımız karşılandı şu ana kadar.
Kal. Evet.
Hadi gelin şu garajın oraya gidelim.
Ka ya geri zekalı. otuz beş tane sandalye gerekiyor.
Döndüm Mevlana'ya gibi. Oy, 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 oy. Allah.
Tamam burada.
Flash T V oyunculuğu. Ah, ah, ah. Oy.
Ne yapıyorsun ya?
İki saat tur döndüm. Ve başım dönüyor. Woo, woo. Çok Flash T V oyunculuğu arkadaşlar ya. Yani ne yapacağız?
Biz nasıl yapacağız biliyor musun? Bu ikiye geldim mi ilk ben gideceğim. Sen bana, ben buna gideceğim ya sen bana bunu vereceksin. Sen bana bunu verdikçe verdikçe gideceğiz.
Tamam. Ben sana şu moru vereceğim.
Bekle verme.
Kanka sen en sona gireceksin, ben biz de bu iki sandalyeyi alacağız. Ama garajda arkadaşlar şöyle küçücük bir tane çıkıntı var tabi görünüyorsa. Onun için bak şurada tam şurada çıkı, küçücük çıkıntı var, orada istediğimiz kadar durabiliriz.
Tamam hadi çık. Ne istiyorsan.
Pardon arkadaşlar.
Ne?
Evet. Al kanka. Şu an çok güzel bir şey yapıyoruz ya.
Şunu fark ettim, Yağız'dan daha akıllı.
Salak.
Ver. Arkadaşlar arada sırada konuşacak cümle falan bulamıyorum.
Evet. Çünkü her YouTuber gibi.
Ağzına sıçayım.
Kanka alırsın ya, o sıkıntı değil.
<laughs>
Sandalye düştü de. Ya kanka.
Bunu nasıl alırsın Allah bilir. <laughs>
Kanka inşallah sıkıntı çıkmadan alırız. Lan bu sandalye de düşüyordu. Ay ay ay. Kanka ya geri zekalı. Düzgün koy. Gülle atarmış gibi atma. Geri zekalı ya. Ben düzgünce veriyorum sana.
Yağız.
Şöyle. Arkadaşlar bu videonun bölümü ikisi de gel gelecek. Videoyu birazdan durduracağız. Ya ki ka kapatacağım anımı.
Kanka istiyorsan videoyu durdur.
Kanka ay arkadaşlar video burada durduracağız. Şu garaja geçip geliyoruz. Bakın çıkıntı. Yay. Mal arkadaşımız yine e, düşürdü bu sandalyeyi. Evet düşürdü, her zaman video çekeceğim. Geri zekalı burada. Evet yine bir mal düşürdü. O da benim burada arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi. Ya yeter ya. Geri zekalı arkadaşımız yine düşürdü ama çıkıntıya baya yaklaştık gördüğünüz gibi.
Gel.
Evet şu an çok yaklaştık. Neyse.
Çok güzeldi ya. Ne oldu? <laughs>
Triggered. Arkadaşlar e, ka- siz şey kandırmış olabiliriz ama kandırmadık yani. Böyle hep sandalyeler üzerinde gittik ve sandalyemiz kaldı. Olamaz.
Hile yapsaydık şu an eğlencesi kalmazdı zaten.
Aynen, hile yapsaydık eğlencesi kalmazdı.
Hadi gelin sizi zehirleyeceğim şimdi.
Gördüğünüz gibi çıkıntı.
Hadi gelin şimdi sizi zehirleyeceğim.
Çıkıntı kes. Miray götüme bakma ha. Oğlum yanmış şey çok değişik kokuyor ve biraz da kötü arkadaşlar. Mikrodalga fırın. Bu nasıl açılıyor yalnız?
Fare çıktı.
Evet arkadaşlar, çok önemli şeyler çıktı. Bu ne lan? Ama mikrodalga şeyin içinden dondurma kabı çıktı ama. Ve dünyanın en değişik karpuzu. Ayaz vurur yine. Yeter umutlar. Gerizekalı mısın Miray?
Kırayım mı?
Kırma kırma.
Hadi gel o şey o zaman. Aha ver lan şunu da kırayım.
Ah.
Berat'a çekiciyle.
Ay Berat'ın tokmağıyla kırıyor gerizekalı. Sivri tarafıyla vur kanka.
Kanka uzak durun ya, tişörtüm beyaz. Karpuz videonun başlığı ne olsun?
Yani bir gün boyunca
Bir kiki ölmeme challenge. Bir kiki ölmeme challenge.
bir gün boyunca <laughs> gerizekalı.
Aa doğru.
Ha, güzel oldu. Çekirdekleri uçtu.
Bir, iki, üç.
Ne yaptın? Ver kanka ben vurayım.
Ver ben çekeyim. Tişörtüm beyaz arka. <gasps> Ağzını sıçayım. <laughs> Güzeldi.
Al. Yüzümü çekmeni istiyorum. <laughs>
Berat nerede?
Aa, benim bisikletimin aynısı ama değil. Dur dur.
Kanka Berat'ı çağırsana.
<laughs> Lan bu benim bisikletim değil mi? Yemin ediyorum benim bisikletim ha bu.
Yok kanka, Berat'la da aynısı var ya.
Aynı renk mi? Aynı şey mi? Berat'ın gibi bu. Bu benim bisikletim değil abi, yok yok. Benim bisikletim şöyle açınca burada böyle kalmıyordu.
Kanka Berat'ı çağırsana. Bağırsana Berat.
Berat! Cennetteyim. Oh my god. Çok güzel oluyor lan bu etki. E, bu, bu. Evet arkadaşlar, gece görüşünü aktif et, aktif et, ettik. O da benim gömleğim. Ya, göbeğime bakmayın.
Gömleğim.
Bakın gece görüşü.
Kanka.
Dı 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 dı. Ha, ne oldu?
Berat diye bağırdı.
Berat.
Karpuzumun gıcığını çıkardım.
Berat. Berat. Video keseceğiz, kulağının pa- kulağımız patlayabilir arkadaşlar. Ya da videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Ya bir daha yapsana o tipi. Bir daha yap.
Neyi?
O daha deminki tipi. Geri zekalıya benzerim çünkü. <laughs> Bu ne oğlum? Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik.
Bakın hadi.
İkinci bölümü de gelecek ve
İkinci bölümü için buna vuruyorum. Pat ikinci bölümüne geleceğiz. Hadi bir, iki, üç.